Biliyorsunuz birkaç gün önce direkt başladım
Aynen. <laughs> Bir gün önce dün canlı yayında açıkladık.
Tamam, başlatalım.
1, 2, 3.
Herkese merhabalar. Biliyorsunuz büyük bir yılbaşı çekilişi başlatmıştık. Telefon kazananımız Sinem Hanım da bugün de telefonu bizden teslim almaya geldi. Biliyorsunuz hummalı bir çekiliş olmuştu. Bizler de yavaş yavaş ürünleri teslim etmeye başladık. Telefon talibimiz Sinem Hanım. Sinem Hanım, dün canlı yayına katıldınız mı öncelikle?
Yok, katılmadım.
Katılamadınız. Peki nasıl öğrendiniz telefonun size çıktığını?
Bana mesaj attınız, mesajınızla öğrendim Instagram üzerinden.
Evet, neler hissettiniz? Heyecanlandınız mı?
Öncelikle gerçekten çok şaşırdım, çok mutlu oldum açıkçası yani.
Evet. Evet, evet.
Beklemiyordum hiç.
Bizlerden de güzel bir hediye kazanmış oldunuz.
Çok teşekkür ederim.
Uzun vadede kullanabileceğiniz bir ürün bu. Şimdiden hayırlı olsun. Çok çok tebrik ediyoruz size.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gelinime hediye çıktı. Telefon.
Oldu mu güzel?
Oldu oldu. Bir de fotoğraf boydan alayım mı?
Bakalım bir. Yine aynı açıdan olabilir.
Hatice Hanım.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Instagram adresinden çekilişe girmiş.
Tamamdır.
Nirvana Güzellik Salonu'ndan.
Bakalım eksik bir şey var mı içinde? Telefon burada.
Bugün telefonumuzu almaya geldik.
Kontrol etmek için bez kuruyorum.
Evet. Şeyiniz burada. Şarj aletleri vesaire burada.
Kablosu.
Şöyle.
Koruyucu kabı var içinde.
İlk kez mi peki şey yaptınız? İlk kez mi buraya geldiniz?
Ben evet, hı hı.
Bir de kılıfı varmış bak.
Evet, ilk kez yani.
Güzel. Bunu bilmiyordum ben. Evet, hayırlı olsun Sinem Hanım.
Ay, çok
Buyurun. Gerçekten
Evet,
teşekkür ederim.
buyurun.
hayırlı olsun.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Güzel günlerde kullanın
Sağ olun.
Sağ olun.
inşallah.
Çok sağ olun.
Her zaman da merkezimize bekleriz. Burada birçok işlem yapıyoruz biliyorsunuz.
İnşallah.
İnşallah, evet.
Hı hı.
Hı hı.
Hizmetler için yardımcı oluruz size.
Ben sonra zaten bayağı bir araştırmıştım. Yani çekilişten sonra da bayağı bakmıştım yani.
Hı hı. İnanmadınız mı önce bir?
Yok hayır, o yüzden değil. O çekilişe katıldıktan sonra yani.
Hı hı. Kimdir nedir bunlar gibi.
Hı hı, yani öyle bayağı araştırdım şey.
Anladım. Anladım.
Çünkü ben çok ilgilenmiyordum açıkçası ama tabii ki
Hı hı. Tamamdır. Bir de şunu rica edeyim. Instagram'ınıza paylaştıktan sonra siz de telefonu çekip bizi etiketlerseniz biz de onu paylaşalım.
evet, onu düşündüm. Hı hı, onu düşündüm.
Dün canlı yayın inanılmaz böyle şey geçti.
Evet.
Yani hani o kadar çok katılım vardı ki yani hiç beklemediğimiz oranda katılım vardı ve herkes yani bekliyormuş başında.
Herkes aynen.
Bana çıksın, bana çıksın. İnsanlar inanmadı, bir şeyler oldu falan filan. Canımız çıktı yani böyle canlı yayında anlatacağız. Hani teyit ediyoruz, takip ediyorlar mı, etmiyorlar mı vesaire. En sonunda netleştirdik.
Aynen.
Hayırlı olsun tekrardan. Çok çok
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
memnun oldum.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkürler.